Neco ne yapıyorsun?
Nasıl? Kanka çıkamıyorum kanka. Kanka Allah aşkına la. Oh be.
Bende bende. Kaçtım kaçtım kaçtım.
on saniye, on saniye dayan.
Atla.
Aa! Aa! Son anda tutma beni mal kırmı ya bu aptal. Arkama baksana. Kuyruk var mı arkamda yok.
Okuyalım. Biz okuyalım onu.
Oynasana mal on saniye.
Aa o, o da devam mı? Devam mı? Devam devam devam.
Hiç kimse bilmiyor. İki kişi kaldı.
Ya senin korsan git. Lan! Bu açılmıyor mu?
Hayır.
Hayır hayır.
Ne olur abi ama aradan girmeyeyim ya.
Ya bırakın beni.
Aç alfayı mı?
Aynen aç alfa gri kurt.
Kendine de vurmazsın bu arada.
Lan bırakın lan! Oğlum siz mal mısınız ya?
Yan yana düştük ya amına.
Ya siz lan!
Çekil çekil o evladı seni. Allah belanı versin senin. Çekil. Bıraksana it oğlu it. Bırak bırak.
Oynamadım ki abi. Beni niye koysun adam? <laughs> Oynamadım direkt yani. Dedikleri gibi sıkılıp bırakmasın. Aa, kaçırdım.
Bırak!
Oğlum bu sarılar kaç kişi?
Abi elensinler artık birileri. Tutma o çocuğu. Ya Ron koyayım ya.
Ortadan ortadan geçeceğim. Bu riski almak zorundayım. O riski almak zorundayım. Bu riski almak zorundayım. Bu riski aldım mı? Ananın ben. Ananın aldım. Koydum.
Ya herkes oynuyormuş. Ben şu an kıskandım. Ben niye oynamadım ki diyorum.
Bana bir el verin, bana bir el verin.
Geldim abi.
Dur, bro.
Şuradan da geçeyim. Teşekkürler.
Bir kişi daha düşsün. Seri, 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 seri. Ve o kişi ben olmayayım. O kişi ben olmayayım.
Bu arada ilk kapıyı bulamayan çocuğudur. Bir tane kapı kırılmıyor çünkü.
Oğlum benim annem falan izliyor.
Ne istiyorum? Tamam tamam <laughs> özür dilerim.
Şuraya attım direkt.
Bana koyayım, görmediler.
Ya gerçekten inanılmaz ya.
Aa buradan dur. Ya hayır ya. Ya hayır ya. Hayır ya.
Bu sefer bu harita full ezberimizde dördümüzün de geçmesi lazım. Geçemeyen aptal bir maldır.
Aptal bir mal.
Geçtim tamam, geçtik geçtik tamam.
Tamam.
Tamam, herkes geçti mi? Mal yok aramızda, doğru mu?
Eray.
Ne? Eray? Eray.
Salak salak.
Mal Eray. Salak.
Lan ben geçemiyorum buradan.
Ne? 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 Ne?
Ne oldu?
Ping'den öldüm. Ping'den alamadım.
Evet, kendine gaz ver, kendine gaz ver. Yapabilirsin, yapabilirsin. Neden yapamayasın? Basit bir oyun bu, basit bir oyun. bir gigabaytlık oyun. Sen neler yaptın? Çok iyi. Yükseldim, kafayı vurdum. Bir daha yükseldim. Vurdum, vurdum, vurdum. Vurdum.
Aa, orada futbol mu varmış? Güzel.
Vur be.
Eğlendiniz.
Nasıl eğlendik ya?
Nasıl eğlendiniz? Siz attınız mı oğlum? Kendi kendine baktınız.
Nasıl eğlendin?
Benim ekranımda düştün aşağıya.
Kanka ben dedim abiler kazandı gözüküyor.
Nasıl yani ya? Nasıl oğlum?
Siz attınız oğlum golü.
Oğlum ben attım golü. Özür dilerim.
Ne özür diliyorsun? Beni kaç kere düşürdün öyle, gülme bana bakıp.
Hiç birinci olamadım. Umurumda da değil. Buraya atma mal lan sarı! Bu bütün takım! Hayber! Böyle olamaz! Bıraktılar! Ay aşağı etti arkamdan! Tutmayın! Dur!
Hayır! Hayır! Aa! Koş kanka! Kanka! Kanka!
Abi millet çok eğlenmiş ya. Şu an gerçekten kıskandım.
Birinci oldu.
Benim neyim eksik?
Kanka bu ne? Bu ne?
Kazandım! Kazandım!
Keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Kazandım! Kazandım!
Ulan patates kafalı. Şu kodumun topunu karşı aç şunu.
Nasıl vereyim am vuruyorum taca çıkıyorum ne?
Çevir. Bırak! Bırak taşını bırak!
Hayır!
Hayır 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 hayır.
Yürü.
Yürü, yürü,
Al, bekle, bekle, acele etme, acele etme.
Kanka nasıl acele etme?
Ay. Ya bir ben mi gittim, bir ben mi gittim ya?
Oğlum.
Başardım. Başardım.
Aa. Bir son işte.
Tamam aldım aldım.
Abi herkes delirmiş.
Kanka yemedim. Girmedim ki. Tuttu beni. Tuttu beni. Tuttu beni.
Adam tutmuş.
Yok sen miydin?
Ege sanırım olay şu. İki direğin arasında kalmamak için koşuyorsun.
Ee, galiba kanka ona göre frenliyorsun ya da koşuyorsun.
Evet.
Aa aa aa.
Avra.
Öldürdü mü seni?
Abi yani ben nasıl denk getirtebiliyorum ya bunu?
<laughs> Beynim yetmedi ki onu ne yapayım onu. <laughs> Alamıyorum.
Kaymıyor. Geri kaydırdım.
Nasıl? Nasıl yani?
Aa düştüm al.
İttirme! İttirme!
Emre düştün mü?
İttirdi kanka beni.
<laughs> Düştüm al dediğim sen miydin?
Evet ittirdi kanka. Evet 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 çok iyi oyun, çok iyi oyun, çok iyi oyun. Okudum okudum okudum. Vermedim topu. Vermedim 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 vermedim. Vermedim vermedim. Ananızı avradınızı. Ananızı avradınızı. Tamam sakin.
Nereye döndüm? Ya.
Aşkım yavaş yavaş gitsene, koşma.
Aman Kemal ya, bu da olmaz.
Niye öyle yaptın?
Doktor bulamadı bana ilacı ananın amını s**.
Çok güzel edit olmuş bu arada. Edite bayıldım. Cidden edite bayıldım.